Olamaz. Sugutalu. Yapabilirim. Sweet ben. Peki ben şimdi Rarity'ye, Apple Bloom'a ve Rainbow Dash'e ne diyeceğim? He he. Şansıma tüküreceğim. Öf. Şimdi onları bulmak bana düşer. Bana. I am king. Hadi şimdi siz bakayım. Sana köpecik, köpecik, kedicik, ayıcık, ha kedicik ve sen Shadow. Tamam. Şimdi siz duracaksınız. O tacı al, gel. Sonra tacı hacıla, görmesinler, bir yerine falan sok, ne bileyim, müsait olan. Tövbe estağfurullah. Tamam hadi hadi, go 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 go. Tacım. Tacım. Piu. Taç geliyor. Taç. Hıps. Yakaladım. Taç. Evet, taç burada. Benim olacak o taç. Sadece benim. Tüh. Salak. Aldım. Aldım. Bu taç neye yarayacak? Ne bileyim. Ne yapabiliriz? Ben bununla ne olur ki? Anca ponileri gebertir. Ponileri gebertmek mi? Şaka şaka şaka. Şaka dedim. Anca Discord'u şu keçi bacaklıyı alt edebilir. Başka da ne bileyim. Püh. Şimdi Sunset Shimmer oraya gitti de tek başına. Bay bay, hadi kapat lan, kapat. Çok yazmasın. Lan.